Bunlar hep limonu o zaman görsen de. Sapsarı altın gibiydi ama yağmur hoş. Biz bunları seriyor canım, kurutuyor, satıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Bizim hiç bahçemiz yok uzun. Burada altı tane ağacım var.
Vatandaştan, vatandaştan topluyorsunuz.
He, ben bunu komşudan emmi dayının bahçesi veriyorlar. Biz de soyuyor kabına. Biz böyle soyuyor, adam geliyor götürüyor bilmem ötesini abi. Soyuyor. Portakalın kabuklarını şeyini inağa veriyor. Şeyini de kurutuyor. Satıyor kardeş.
İçi.
Son satıyorlar işte. Kabuğunda beşten.
Beş lira. E, peki.
Oluyor yeter buna şükür. Boş durmakla niye?
Ben Yücel Kici, Kozan Tavşantepe Mahallesi'nde oturuyorum. Biz bu portakalların bahçede yere dökülenleri, araya gidenleri, ıskartaları değerlendiriyor, değerlendiriyoruz. Bütçemize katkı, katkı oluyor.
Peki zor meşakkat.
Araya yok, zor değil. Biz zaten bunu devamlı yapmıyoruz. Kendimizi üzmüyoruz, yormuyoruz. Boş kal, kaldık sıra boş kalmamak için değerlendiriyor. Faydalı olan bir şey <clears throat> bizim ülkemizde pek para etmiyordu ama bu sene güzel, narenciye fiyatları güzel.
Şey amacıyla yapmıyor. Ne kadar soyma amacıyla. Ne bulursak, ne bulursak onu değerlendiriyor. Ne bulursak onu vakit geçiriyoruz. Yani
Bir limonun bile, bir portakalın bile zayi olmasını engelliyorsunuz aslında.
muhakkak, muhakkak, muhakkak tabii öyle.
Araya gitmesin yani.
Araya gitmesin diye. Şimdi zaten vatandaş da öyle diyor yani.
Yerde çürümesin.
Şimdi başında kalıyor. Tüccar çıkıyor bahçeden. Bahçe tüccardan çıkıyor. Bahçeden çıkıyor. Orada kalanı, döküleni falan biz topluyoruz, değerlendiriyoruz. Bu genelde bu <clears throat> fabrikalarda kolonya, parfüm, bu kokulu şeyler üzerine yapılıyor bunun kabukları.
Esans.
Evet, esans falan üzerine.
Bunlar sık ne güzel suyu olur.
İçinde hayvanlara veriyoruz, değerlendiriyoruz. Kabuğunu da satıyoruz işte. Başka zaten bunu genelde yapıyor yani.
Peki e, boş.
Boş olan şey yapıyor. Bulabilen soyuyor yani. Bu çevrede çok yani. Soyan çok.
Bizim burada çok.
Değerlendiriyor millet, vatandaş. Da işte bu sene bu şey dolayısıyla, bu kriz şey dolayısıyla, pandemi dolayısıyla pek para etmedi. Geçen sene ben bunu on buçuktan sattıydım kabuğunu. Bu sene yedi, yedi buçuk lira mesela şimdi. Daha fabrikalar hiç açılmamış. Daha ne olacağı belli değil de bunun yani.
Bize çalışmaya gelin buraya. <laughs>
Kokusu da çok güzel.
Çok güzel.